zaman buradan dinlerim. Benim takipçilerim bilir. Yani bilgisayarımızda bile en son o çalar. Ben Ajdar Erzurum'a bile davet edeceğim. Bu şarkı beni bitirir.
Allah kahretmesin.
Turp gibiyim turp turp, şurup gibiyim şurup. Turp gibiyim turp turp, ben ateş sen barut.
Ya bitiyorum, bitiyorum. Ben de bu şarkıya bitirem. Daha herkesin bir sevgisi vardır. Bu şarkıda kendimi bulurum. Türk gibiyim, Türk beni anlatır tam.
Ne güzel.
Kardeş teşekkür. Yarın saat 10'da Taha Özer'inden bir seferlik maçımız var arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Oo, Onur abi de geldi.
Vallahi yani cezayı Kamil'cim teşekkür ederim. Vallahi şu an cezalı bir şey kabul edemiyorum. Yayını açalı bir dakika oldu yani o yüzden. Hani bir de ceza şey yani ceza biraz garip bir ceza.
Sıkıntı yok, yarın yap.
O da etkiliyor birazcık.
Abi bu şarkı beni öldürür bak.
Öptüm seni şapşup, ben ateş sen barut. Öptüm seni
Ümit sen böyle şeyleri sevmezdin.
Abi ne biçim bir ses var abi.
Ne oldu sana?
Baba bu adamı çok seviyorum ben. İlk defa açıklıyorum Taha. Bu adamın şarkısına bitirem ya.
Ya yalan söyleme. Ajdar'ı nasıl bilmiyorsun?
Şarkısı Ajdar tanımıyorum. Şarkı çok güzel.
Çıkıdamız.
Ajdar'ı tanımıyorsun.
şapşup,
Ben Ajdar'ı Kamil'cim teşekkür ederim.
Bu şarkı
Ben Ajdar'ı tanımayan ilk defa görüyorum.
ben tanımıyorum. Şarkısını yeni dinlemeye başladım. Herkes çok sevdi. Bak.
şapşup, şapşup, şapşup.
Abi benim derinden etkili bu şarkı ya. Ramazan'dan sonra bu şarkıyı dinler dinler daha dolanırız.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Taha da sağlamdır. Yeni aslında.
Yekta'cığım aynı şeyleri yazıp durma lütfen. Aynı şeyleri yazıp durma.
Tamam.
Taha'yı tanımıyor musun sen Metin abi?
Yok, tanışmıyoruz biz.
Ha, tanışmışsın.
Taha da bizim galiba Erzurumlu değil mi?
Tabii tabii. Erzurumlu.
Erzurumluyum evet.
Evet, biz de Erzurum.
Nasılsınız?
Taha sen hangi mahalledensin Erzurum
Nasılsınız?
O
içinden?
Ben Erzurum'da doğmadım.
İstanbul'da doğmuş.
Ben Erzurum...
Annem baban.
Yok onlar da Erzurum'da doğmadılar.
Sadece
Ama Muratpaşa diye biliyorum yani.
Ha bizim yakın.
Evet. Biliyor musunuz oraları?
Geçen de gelmiştin Erzurum'a yani bir sene oldu geleli galiba değil mi?
Evet bazen geliyorum. Evet bazen konserler için geliyoruz.
Lena teşekkürler.
He, biz de İstanbul'a geleceğiz.
Ne güzel.
Bizim Çetin çağırın. Yo yo kimseye gidip bir şey yazmayın benim adıma kardeşler. Daha aynen biz eğlenceli bir tane boks yapıyoruz. Onu sesleyin, bunu sesleyin. Yabancılarla yapmıyorum ben tanımadığım insanlarla.
Kamil'cim teşekkür ederim.
Doğru demiş. Birinci globaldaki geçemeyiz. Doğru demiş. Ortalık kaosa yaymayın. Emrullah Sürmeli'ye deyin gelirim.
Vallahi şu an O 362K almış. Kim o? Kamil, teşekkür ederim ama atılanlar niye işlemiyor onu anlamıyorum. Şu an hediyeler işlemiyor. Ha, işledi.
Biraz sonra düşer.
TikTok'ta sıkıntı var baba.
Ha, şu an oluyor. Şu an evet bir sorun var yayınımda.
Hı hı.
Kapatıp açmalıyım belki de.
Aynen.
Kamil'cim teşekkür ederim. Kamil'cim.
Mustafa durun ha. Ha. Taha'cığım var mı bir isteğin?
Yo, çok teşekkür ederim.